Bir.
Şimdi Ahmet sana şimdi muzlu mama yapacağız. Önce muzumuzu doğruyoruz. Hmm. Şimdi bunu abiye ver, abi yesin. Hmm. Şimdi muzumuzu güzelce ezelim.
Teşekkür ederim.
Muzumuza birazcık bal koyuyoruz Ahmet. Sonra bu muzu güzelce eziyoruz. Gel bak. Bak. Lan! <laughs> Müdahale etme. Muzlu mama yapıyoruz burada. Hı. <laughs> Gıdıklama beni. Çek. Çeker hazır ol. Gel. Yardım et bana. Güzelce eziyoruz. Bak bana. Gel bırak beni.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne vuruyorsun?
Hı.
Ne vuruyorsun oğlum?
Bak muzumuzu ezdik. Hadi bana cici bebe ver Ahmet. Hadi. Cici bebe ver bakayım bana.
Ahmet cici bebeği ver.
Bak şurada cici bebe var. Ver bakayım. Şurada.
Cici bebe. <laughs> Aferin sana.
Evet tamam. Şimdi cici bebe koyuyoruz Ahmet bunun içine. Al kavanoz yerine koy.
Niye sen koymadın Ahmet?
Hmm, şimdi buna birazcık sıcak su dökelim Ahmet. Biraz da yoğurt koyacağız. Buna biraz da yoğurt koyduk mu Ahmet? İşlem tamamdır.
Ahmet yoğurdu ver.
Yoğurdu getiremez. Yoğurt ağır.
Yoğurdu da gösterelim ondan sonra. Yoğurt getir bakalım Ahmet. Hadi yoğurt getir. Hı, yoğurt getir hadi bana oradan. Ağır mı? Dur ben alayım o zaman. Ağırsa aferin sana. Kaldıramadın mı sen bunu? Gel. Aferin sana. Şimdi yoğurt koyalım. Önce yoğurdun suyundan koyalım biraz. Tamam. Gayet güzel oldu Ahmet. Abinin güldüğüne bakma sen. Çok güzel bir muzlu mama oldu. Şimdi bunu karıştırmaya devam edelim. Şimdi sen gidip mama sandalyene otur hadi. Git sen mama sandalyene otur, ben geliyorum.
Oo, selam çocuklar.
Otur bakalım. Oğlum. Neye gülüyorsun ya? <laughs> Ne, neye gülüyorsun ya?
Dur oğlum, yerken de çekeceksin. Bak. İşte burada. Tamam. Nerede senin şeyin? Ah, kumandaya mı bastı birisi?
Domino's.
Bu saatte mail geliyor ya. Teşekkürler.
Mail mi? Gelir. Bu saatte de gelir, canını sıkar. Domino's buraya dersin, günün en güzel anı başlar.
Bu Domino siparişi verme işi artık sende. E, fizibilitesine de bakarsın, acelem var.
Bittiği için üzgünüz.
Yaşlanmanın etkilerini yüzünden silmek Yves Rocher'le kolay ve doğal. Nasıl mı? Yves Rocher'den cildimi onaran ve yenileyen Anti-Age Global Gece Serumu.
Hmm. Haydi bakalım.
Ahmet sen muzlu mama mı yiyeceksin abicim?
İki kat daha fazla bitki
Hı?
Ha, çek elini şimdi oradan.
kök hücresi içeren değerli yağlarla zenginleştirilmiş formülüyle farklı yaşlanma karşıtı etki.
Al bakalım. Afiyet olsun.
Genç kalan cildimin etkin bitkisel formülü.
Hmm. Al.
Anti-Age Global.
Afiyet olsun.
Nesquik'le sabahları eğlenceye dönüştürme.